Ne poklar acaba?
Topta bir Jace yok mu Folk'ta ya? Başka var mı ki?
Jace var. Yani başka düşünüyorum. Yok top lane.
<clears throat>
Alıyorum Jace'i o zaman.
Tutsun. Bekle, bekle. Ah. Ay.
Ulan bir tutsa o var ya kanka.
Ben onu yakalayacağım ya. Deneyeceğim onu ben.
Top lane'in oyunu bitti.
Adam oyunu bitti ya.
Dakika kaçta mid toplanırız?
Kuleleri bir alalım bakayım ne oluyor.
Full lethality gideceğim ya. Top lane sıkıcı rol mü? Kanka bir v bir lane'i burası. Da bir v bir atılır.
Oy. Full canla.
Helal oğlum Kaan.
<laughs> Kanka.
Bu ne full canla nasıl <laughs> kesiyorsun adamı? Ne oldu?
Harbiden lan. Aga be.
Yum gelecek.
Öldü
Helal takım.
<laughs>
lan öldü Mert.
Oğlum adam ölmüş lan.
Stone.
Ben ne bileyim o kadar çok vuracağımı.
<laughs>
Bayağı vurdum yani.
Evet.
Rift'i mifti almıyorum. Zaten poklayacağız değil mi?
Ha.
Yok yok lan al.
Knockdown.
Midi, midi açmak önemli baya.
Her şeyi al aynen.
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 Bitiririz
Alayım mı bütün
Al al.
oyunu hızlıca.
objektifleri? İyi tamam.
Tabii ki de al. Bayağı plate veriyor oğlum. Önemli baya.
Tamam kanka.
Kanka Rift şu an ilk Rift özellikle şu an meta'nın en O P şeyi yani.
Aynen. Base atıp şimdi kuleye alırız gibi.
Aynen.
Öldüreceğim mi?
Of vurdum.
Nasıl?
Öldü. Helal.
Yasuo motora bağladı ya.
sekiz yüz k.
ona sıfır beyler. Kule vermiyoruz. Kill vermiyoruz.
Geliyorum.
Ölmek yok mu bu oyun yani?
Aynen ölmek yok ama ona sıfır oynuyoruz şu an. Hızlanabiliriz istiyorsan.
Bence artık mid'e gidelim hadi.
Aynen hadi.
Tamam hadi gidelim.
Atsın herkes son base'ini. Son base'i at Mert.
Son son bezleri koyun. Tamam şunu alayım atacağım şimdi.
Tamam sen de at.
Son base'ler mi? Tamam.
Mid'de toplan. Ya da atmadan mid'e gel sen seç.
Dur dur atıyorum.
Manası yok ya. Atsın T P atsın direkt hatta.
Aynen.
Tamam, T P ile geliyorum ben. Teleportladım.
Ölmemeye çalışın. Ölmemeye çalışın beyler. Sakın aman diyeyim.
Kes lan şunu.
Yo, yo, kes ya.
Tamam wave'i bekliyoruz şimdi yine. <laughs>
Bok kanka.
Oy.
Oy ya.
Hala plate var oyunda ama ya öyle bir sıkıntı var.
Gel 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 gel.
Kanka ölmek yok.
Ah be. Neyse.
Enti. Tak.
Nice.
Oy.
Oy. Mert'e bak çalıda bekliyor. Tam kedi gibi.
Dururuz ya.
Güzel.
Ya kulenin ben ağzına sıçayım.
Ha.
Mert ne yapıyor?
Yardım edelim Mert'e.
Aha exhaust'u bastı.
Tüm skill'lerimiz bir anda yok oldu lan.
Güzel. Pantheon Pantheon.
Bana yardım lazım belki.
Tamam bu da saldı kanka.
Tamam.
Devam devam mid'den.
Oğlum çok iyi la bu arada.
Devam devam.
Bir canavar flash'ı de yok.
Ben böyle mana dolduruyorum.
Bizim base atmamız lazım bir arama ya.
Evet.
Evet bu, bu kuleden sonra kesinlikle ya.
Aynen. Manamız yok.
Bir tane daha, bir tane daha.
Oğlum.
Bir tane daha git. Bilmiyorum mananız var mı?
<laughs>
Var.
Benim benim
Bir tane
Uğur öldü ya amına
var da.
daha, bir tane daha gel gel.
koyayım. Full bana geldi ya. Bir tane daha bir tane daha diyor.
<laughs>
Tamam.
Zor alırız biraz.
Aha.
Oy. Kaan yüzde elli vuruyor.
Tamam reset resetlenip bir daha gelin işte buraya şimdi hadi.
Bak benim oğlu bir aç. Bak kafamıza atlayacak Zac şu an.
Aynen.
Tamam kaç kaç
Var
Boş yere
kaç
mı bir pop
vermeyelim.
kaç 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 burada kaç kaç.
daha?
Ölüm kokuyor burası.
Base ya base. Bu wave'i de alalım ama ya mid'deki.
Abi alırsınız rahat zaten.
Al abi.
Uğur alsın ya sana.
Go go.
Uğur. <laughs> Q niye gelmedi lan? Sen ulti atar mı? Yemez. Oy oy.
Aha öldü.
Aa.
Bak bak Noob Zoe'si oradan belli oluyor. <laughs> Kanka o Q'yu yana atman lazım.
İlk defa oynuyorum.
Ne oğlum bir şey mi dedik Allah Allah ya.
Geldim kanka.
Öğretiyoruz.
Heal'ı bastım.
Uğur ama çok agresif oynuyor ya. Fazla agresif Uğur.
Evet evet. Show,
Of Kaan o ne?
Çok vuruyorum ben ya.
Showmaker tarzı.
Helal.
Geç şunu.
Helal.
Ah be bana gelseydin belki heal atıp. Aynen.
Ölmedim ölmedim.
Kaan oraya tek atar mısın? Temiz.
Oğlum adamlar hiçbir şey yapamıyor vallahi.
F F de atmıyorlar. O çok ilginç ya.
Koklayalım abi. <laughs>
Neyse base atacaktım, iyi oldu ya.
<laughs> Erken base kanka.
Oy, iyi flash attı lan.
Oğlum ne pokluyoruz yalnız.
Ah be dodge'ladık.
<laughs> Efsane komp ya.
Oy.
Güzel.
Geliyorum bir daha.
Öldü mü? Helal.
Helal.
Gel kurtaracağım seni.
Ne yapıyor bu Ryze? Flash'ı geldi ama galiba.
Ama başka yerlere kaçtı.
Bitir bitir.
Hızlı bitti lan oyun baya.
A- oyunu zorla bitirdik bu arada.
Adamlar hala inanamıyor bittiğine.
<laughs> Deflemeye falan çalışıyorlar.
Ne yapıyoruz? Base'in içinde kesiyor muyuz?
Bitir ya.
Deneyelim mi bir aynı anda
Oyun bitiyor.
Yok ya.
skill'leri atmayı?
Bitti zaten.
Kanka.
Skill'leri aynı anda bir atalım ya.
Bu fazla kolay oldu ya sanki. Yine troll pickler falan lazım birkaç tane.
Flex. Flex çok kolaymış.
Bence de.
beş Z Z yapamayız kanka.
Trollememiz lazım.
beş Z Z yapana kadar oyun bitiyor zaten. Bütün oyunları tamamlayınca plat başlayacağım galiba her şeyi kazanırsak eğer. Benim ulti var ha, sağa sola basabilirim. Ulti lazım mı?
Ama bir biraz alışmak lazım ya kolay değil. Ha bota, bota lazım olabilir. Bekle.
Çık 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 çık. Nice.
Ay attım kanka.
What?
Ya ben iyiyim ya. Ölmem herhalde.
Boş R M oldu.
Kestik biz. Öldü o.
Helal, asist geldi lan.
Zor biraz ama ya bu matchup.
Yok ya o kadar zor değil aslında. Bir C C'ye bakıyor yani. Ondan sonra bak kolay.
Oğlum G P iyiymiş ya. Ben çok oynamazdım da oynayabiliyorum gibi.
Kanka zevkli zevkli zevklidir de ya.
İnt diyor ona.
Ultim var. Ultim var, ultim var, ultim var.
Bak bana, bana bak Mert Mert. Bana geliyorlar.
Yok yok şu an okeyim ben.
Bak at o zaman, at o zaman, at o zaman.
Tamam tamam.
Kanka ulti attım ben de.
Uf, temiz.
Helal. Benim otuz saniye ulti.
Ah be ya.
Ben yukarıdan size havadan destek vereceğim kardeşlerim.
Aynen. Botta aksiyon var. G P ult izliyor mu?
Ultim var.
İzle izle.
Attım kanka.
Akali geliyor bota.
Helal.
Helal.
Bekliyorum. Güzel ama öldüm. Güzel güzel.
Ben öldüm.
N T. Güzel savaştı ya bence.
Oğlum çok iyi oynadım da işte.
Ben taptaki adamı kestim.
Aa, öldüm lan.
Tamam. Aa!
Ace executed önemli değil.
Ya of.
N T N T.
Ne alıyoruz ya bu bu ara Galio'ya?
Ben taptan kuleyi aldım.
Hiçbir
Al morallo kanka. Sivey'in miveyin ne var ya. Bana atarsın.
görüyorlar ama.
Uğur.
Oğlum nereden görüyor bu herifler bizi? Görüyorlar kanka.
Wardları var. Kuleye alalım, kuleye alalım.
Akali geliyor arkadan kıstıracak bizi.
Sal oraya, sal sal sal. Abartma. Ultim var.
Ben Kaan'a gidiyorum, Kaan'a gidiyorum.
Ona geldim, ona geldim.
Kanka sakin.
Vayne geliyor çünkü.
Oh! Son anda kurtardım.
Güzel.
Mid kule alalım gel.
Of, o neydi ya bu arada?
Kaan gerildim biliyor musun öleceğim diye.
Ben bayağı güçlüyüm ha aslında.
Ben de çok güçlüyüm herhalde şu an ama gücümü bilmiyorum.
Şu an senin power spike kanka. E'yi fullleyince yüzde kırk cooldown olunca char bir v dokuz atıyor direkt.
Oğlum sen çok Belki gelirler ya.
Kapış bakayım.
Kaan iyi misin? Ultim geldi.
Kaan'a bakın.
Değilim.
Ultim yok ama.
Öldüm kanka, öldüm ama ultim fena yardı orayı, fena.
Geldim geldim.
Helal.
Çok iyi vur.
Oha. Şurada Akali var, Akali var. Uğur'a dikkat.
Ya.
Şimdi ultim geldi benim ya.
Flash atamadım.
Geliyorum.
Helal.
Helal. Oy çok iyi tamam.
Mert ölme, ölme Mert.
Yavaş oyna.
O Akali sizi clearleyebilir ha.
Oynarız buraya. Yok. Ne yapıyor bu? E'si yok.
Ölmeyin. Helal.
Ha tamam, çok güzel öldü öldü adam. Clutch taunt geldi ya Koreli Isaac'ten.
Evet, evet.
E'yi spamladım biliyor musun cooldown bitsin diye.
Oy çok iyi Mert.
Mert vur oğlum. Aslan.
Devam
Helal Mert
Ay.
ki.
be. Bu oyun iyiydi ya sanki. Ne diyorsun Uğur?
Biraz kapışmalı ya.
Adamlar iyi oynuyor kanka.
Güzel güzel.
Adamlar ezik değil o kadar.
Aynen biraz uğraştırıyor biraz harbiden.
Tuşa basıyor herifler. Plat ya adamlar kanka.
Yavaş yavaş.
Vurdum oraya.
Yavaş. Ultim geldi.
Güzel. Helal.
Ben kaçıyorum beyler. Benim canım yok.
İzliyorum izliyorum.
Kesin onu da.
Aman nasıl değmedi?
Helal.
Uğur daldık mı ya ona?
Drake. Drake'e başlıyorum.
Ult, ultinle.
K D A süper ya.
Güzel. Baya güzel <laughs> combo komboydu.
<laughs> Tamam, çıkmadık Baron'un.
Geldim geldim Kaan Kaan geldim geldim oyna.
Oyna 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 oyna.
Kaan oyna lan.
Kanka oynuyorum.
O- Oy, T F ultisi.
Gir gir.
T F intledi.
T F. Kuleye al, kuleye al, kuleye al.
Kanka ulti attım.
Oy, Akali kastı biraz dikkat.
Ben reseti koydum.
Ben base atıp T P bakabilirim.
Çok iyi.
Tamam tamam.
<laughs>
<laughs> Kanka ay vallahi oynarsın.
Kaan izliyorum.
Tık.
Ya kanka bu sefer olacak.
<laughs> Barış patlattı adamı.
Olmuyor, benim variller patlamıyor.
Kaan Kaan geri geri geri.
Kaan oynarsın oynarsın vallahi oynarsın.
Kaan oynadın. Oy, damage'e bak.
Crit atmadı. Varil bekliyorum Barış.
Oyna oyna gelmiyor mu?
Oynadın. Bir Q oradan. Kaan'ın barilleri hiçbir zaman olmuyor ya.
Kanka olacak bu sefer, izle.
<laughs>
T P geliyor çık dikkat.
Ağzını yapıştırdım.
Oy, adam öldü. Öldü öldü.
Tamam.
Bu da öldü.
Aha o öldü. Temiz.
Çok iyi. Devam devam. Baronu kim aldı? Adamlar mı aldı?
Biz aldık biz aldık.
Biz biz.
Stance'a bak, <laughs> itemlarına bak. Koydu eve.
Bence Mert T
Bekle.
Uğur at sen ultini, ben follow up'layayım.
F'le içeri girsin. Herkes ona bassın abi. Ne diyorsunuz?
Ben
Ben gireyim. Ben direkt Nocturne'den gireyim.
O da olur, o da
İki tane
Aynen aynen.
olur.
atsın.
Hadi kanka devam et. Gir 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 gir.
İttir ittir wave'e giriyorum bak giriyorum.
Wave'e gel, wave'e gel.
Girdim girdim girdim.
Oğlum benim.
Atın abi, atın. At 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 at.
Bekliyorum bekliyorum. Oy.
Gel gel.
Ultiye bak. Oy çok iyi.
Oy.
Gir gir.
Of çok iyi.
Oy Kaan tek atmıyor hepsine.
Kanka çok iyiydi.
Tamam. Ha, çok güzel oldu ha bu. <laughs>
Oyun taşak bu ne lan?
Değişim fena clutch ya.
Flash çok clutch geldi ama abi.
Tamam.
Barış orada tecrübeyi konuşturup hemen basmadı ultiyi.
Evet, evet. Hadi oynayalım ya adamlarla.
Aa, damage yemedi la adam.
Bak.
Kaan ultisini aldı.
Koki Movement'ı izleyin.
Oo.
Oyunu bitirin abi lütfen ya. <laughs> Öldüm.
Bitir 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 bitir.
Durmayın durmayın, bitirin bu oyunu hemen. Seri.
Bitmedi bitmedi. Kaan'ı izliyoruz.
Oy Kaan'ın eli alıştı.
Kaan'ı izliyoruz.
Kaan'ın eli alıştı kanka.
Kaan'ı...
Oha.
Oy.
<laughs>
Flash'la damage vuruyordun Kaan.
Oğlum dönüp katapulta mı Q attın lan sen?
<laughs> Kanka o flash.
Ha?
Kaan'ı <laughs> yayında izliyorum. Fena fokus ya. G P oynarken.
Ay.
Abi bitirmeyin ya oyunu, eğlenilmez. Ne yapıyorsun oğlum sen, gel lan buraya.
Şöyle bir şey deneyeceğim ben. Şuraya.
Oğlum, adamlar savaşmak istemiyormuş şimdi.
Şuraya.
Aynen istemiyorlar ki.
Belki kalayan ben dive'liyorum bunları ya.
Ha amına.
Oy.
Oy lan bir varlık olsa Kaan'da.
Harbiden var ya kanka.
Helal.
Bir kez. Aga be.
Ah, öldüremedim adamı ya.
<chuckles>
<laughs> Elwind varil lan. <laughs> Elwind varil.
<laughs>
Artı kırkı daha aldık. Yarın belli olur ligimiz arkadaşlar.
Mis.
Bu Flex'teki tam lig.